Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli Oppo A31. Müşterimiz maalesef ekranını kırmış. Ekran değişim işlemini yapacağız. İlk önce sim çekmecemizi çıkartıyoruz. Sim çekmecemizi çıkardıktan sonra kasamızı çıtamızdan ayırıyoruz yavaş bir şekilde. Çok yavaş bir şekilde kasamızı çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü parmak okuyucu filmi var yukarıda. Ona zarar vermememiz lazım. Yavaş bir şekilde kasamızı çıkardık. Sonra vidalarımızı söküyoruz. Sadece üst taraftaki vidalarımızı sökmemiz yeterli olacaktır. Bütün vidalarımızı söktükten sonra anakart koruma kapakçığını yavaş bir şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Anakart koruma kapakçığını aldıktan sonra ilk önce batarya soketimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra bataryamızı çıkartıp ekran soketini çıkartacağız. Şu iki parçayı birbirinden ayırıp bataryamızı yavaş bir şekilde çekiyoruz arkadaşlar.
Bataryamızı yavaş bir şekilde çekip çıkarttıktan sonra aradaki bandajı alıyoruz. Ekran soketimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Ekranımızı yavaş bir şekilde, ekranımız zaten çok darbe gördüğü için kendi yerinden çıkmış arkadaşlar. Hafiften ekranımızı çekip çıkartıyoruz. Eğer sizin ekranınız yerinden çıkmamışsa ekranınızı hafif bir şekilde ısıtıp yerinden sökebilirsiniz. Unutmamanız gereken parça şu ızgara arkadaşlar. Karşıdan gelen sesin içine girecek olan tozları engelleyen şu ızgarayı yavaş bir şekilde kırmadan çıkarmanız lazım. Yeni ekranımızı getiriyoruz. Deneme amaçlı olarak bir kere ekranımızı takacağız arkadaşlar. Görüntüyü alıp dokunmatiğini test ettikten sonra cihazımızı toplayacağız. Düzgün bir şekilde soketini oturtuyoruz. Sonra batarya soketimizi oturtuyoruz. Cihazımızı açıyoruz arkadaşlar. Ekranımıza görüntü geldi. Dokunmatiğini test edip cihazımızı toplayacağız. Dokunmatiğimizi test ettik arkadaşlar. Dokunmatiğimiz çalışıyor. Tekrardan cihazımızın bataryasını çıkartacağız. Ekran soketimizi çıkartacağız arkadaşlar.
Ekranımızın alt çıtası temiz. Düzgün ve orantılı bir şekilde yapışkanımızı sürüyoruz arkadaşlar. Dışarıya taşırmamaya dikkat ediyoruz. Sensör bölümlerine yapışkanımızı sürmüyoruz arkadaşlar. Bir tık altından alıyoruz, kameranın alt bölgesinden. Düzgün bir şekilde ekranımızı cihazımıza oturtuyoruz. Ekranımızı çıtamıza oturttuktan sonra tekrardan ekran soketini düzgün bir şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bataryamızı oturtuyoruz. Anakart koruma kapakçığımızı oturtuyoruz. Ve vidalarımızı takıp cihazımızı topluyoruz arkadaşlar. Oppo A31, Oppo A5 2020 model cihazların ekran değişimi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu sırada videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim.
Bütün vidalarımızı taktık. Vidalarımızı taktıktan sonra kasamızı düzgün bir şekilde çıtamıza oturtuyoruz. Sim çekmecemizi takıyoruz arkadaşlar. Cihazımızın ekran değişimi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.